Merhaba arkadaşlar, Ada Masalı kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere harika fotokarelerle geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntüleri sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Videomuza geçmezden evvel eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve daha güzel videoların devamı için zil tuşunu açık koymayı unutmayın. Yepyeni haberlerle haberdar olmak için bizleri takipte kalın. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin yetenekli oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz sosyal medya hesabında daha sık e, fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor ve yepyeni görüntülerle sizlerleyim. Umarım videomu beğenirsiniz. Fotoğraflarımın hepsinin e, tek tek sizler için getirdim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.